Burada kim var? Niyazi amcamız var.
Niyazi Baki, evet.
Gel bakalım. Geçmiş olsun Niyazi amcam.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Nasılsın? İyi misin?
Çok şükür Allah'a.
Var mı bir sıkıntın?
Yok, sıkıntım canım.
Kaldır bakalım, kollarını bir kaldır. Güzel. Diğer ayaklarını bir çek amcam. Güzel. Diğerini de bir kaldır. Güzel. Nasıl tansiyonları?
Tansiyonları iyi doktor bey. Bir sıkıntı yok.
Var mı bir sıkıntısı? Yok. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Bugün şöyle bir tekerlekli sandalyeyle gezdirelim bir.
Tamam.
Tamam mı? Bir aşağı çay içmeyin.
Tamam. Tamam.
Var mı bir isteğin?
İsteyen canın sağ olun.
Allah razı olsun. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Var mı hocam sizin de soracağınız?
Teşekkür
72 yaşında hastamız beyin kanaması şikayetiyle acil servisten takip amaçlı yatırıldı. Yapılan tetkiklerinde beyin MR'ında 4,5 santimlik bir tümörün olduğu gözüktü. Hastanın tek taraflı kolunda ve bacağında kuvvet kaybı olması nedeniyle acil olarak operasyona aldık. Ameliyatımız Allah'a şükür çok iyi geçti. Hastamız şu anda serviste, kendisinde. Hastanemiz Gemlik Devlet Hastanesi'nde biz bu ameliyatları yapabiliyoruz. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Hastalarımız sağlıklı, takiplerinde de herhangi bir sıkıntı yok. Teşekkür ederiz.